Bugün sizlerle yanımda hep Ömer oluyordu. Bazen de tek oluyordum. Yanımda Taha var. Kuzenim kendisi. Nasılsın Taha?
İyiyim.
İyiymiş, hadi bak. Maça başladık. üç yıllardan sonra ilk Brawl Stars videom.
Video açayım.
Açılıyor, bekle. Ve maçımıza başladık. Hep e, futbol videoları atıyordum. Kuzenimi de yakalamışken bir tane de şey videosu atayım dedim yani. Arkadaşlar.
Brawl Stars.
Aynen. Look look look. Sigma sigma boy. Pusuyoruz. Yok. Yok. Oha, yeni karakter.
Kanka bu ne? Kim mi bunu?
Kanka ona girilmiyorsun ki.
Ha.
Giremiyorsun ona. Beni burada öldürüyorlar.
Yardım et.
Sen bana yardım et dostum.
Ben öldüm.
Ben de öldüm. Ay ben ölmemişim. Kafam karıştı. Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Anlaşma. Heh, gelmiş.
Lok lok lok.
Logo logo. Logo
Lok lok lok. Ağlama. Ha, öldüm kardeş.
Ne öldüm?
Tamam kardeşim.
Öldüm kardeş. Öldüm öldüm.
Sigma sigma boy.
Oy siktim.
Oh yeah, everybody.
Uy ben de ben geliyorum.
Oh yeah, everybody.
Geliyorum. Bam bam. Bam bam.
Her şey bitermiş zamanla. Ya sen hayır. Oo,
Oo.
yeni gelen karakter öldürdü. Wasabi. Hadi. Tamam kardeşim.
Uy açıyor.
Ben açayım mı?
Hayır hayır hayır.
Ben açıyorum.
Açmıyor.
iki yüz altın çıktı.
Ah.
Ee, <laughs> Mühecef.
Hiç müheccef. Müheccef. Müheccef.
Mühecef ne oğlum?
Müheccef. Bekle lan. Lan bekle.
Hani çağırdın kızlar nerede aralar?
Nerede ne Osman?
Bir tane rovaşata çekeyim.
Bizi görüyor mu? Yok. Yok.
Şak ananı kafamı vurdum.
<laughs>
Aa, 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 kafamı vurdum.
Arkadaşlar en son arkadaşım çekerken lambayı kırdık.
Lambayı da yamulttum ben.
Oha yırtılmış kanka.
Aa, lambayı yırttım. Aa, lamba yırtılmış. Biz top oynuyorduk, sonra bize beş bebekli evde uyarı geldi.
Biz bilmiyorduk. Ben nerede?
Uyarı geldi. Sonra oynamamaya karar verdim. Son bir kere daha vurdum. Lamba.
Öldü.
Benim lambam bir de kağıt lamba. Oğlum yırtılmış ya. Lanet olsun.
Ne? Ölüyorum. Yardım et.
Of. Gel. Sebebi yok. Ağlama.
Hayır lan sana.
Bay bay. Hadi lan Taha. Oğlum Taha bir iş becerdiktin var ya.
Ölüyorum. Öldüm.
Sigma boy Metehan. Oğlum haydi lan.
My boys. Öldüm ki.
Puf puf puf.
Doğmama beş dakikam var. Ay beş dakika değil.
Ya kardeş Türkçe mi bilmiyorsun sen?
Geldim.
E, erken gelmiş.
Geldim geldim.
Tamam kardeşim. O nasıl bir ses? O ses senden mi çıktı ya reis? Ölüyorum. İşte ölüyorum bir şey demeden.
Gel git.
Reis sen mümkünse burada kal.
Yok.
Ha, öleceğim. Benim... Oh, ay, abi geldiler. Evici bove bove. Oh! Dibidi dop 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 dop.
Yok yok yok. Yes yes.
Yes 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 yes. Eğer buraya gelirse onu tek hamlede öldürürüm.
Kanka bence ölen kişi ses çıkarmaz. Ben geldim. Özel gücüm var.
Oğlum hadi lan.
Oğlum hadi öldüm lan.
Eee. Eee. E e.
Öleceğim ya. Kim yardım edelim?
Nu cut the mouse.
Gelmeme on dakikam var.
Eee.
on saniye.
Na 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 e na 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 na.
Yes.
Uf. Ne kill aldım be. Ben neyim be? elli bir. Kendim baba Piro Metehan olduğum iş.
Ta nasıl oynuyorum sence?
Kanka elmas kapmaca şey yapak mı?
Ne?
Elmas kapmaca.
Oğlum biraz sesli söyle.
Elmas kapmaca.
Tamam. Neden ki?
Ben onu seviyorum.
Elmas kapmaca <laughs> seven de bir tek seni görüyorum kanka.
Evet. Sen de mi aynı şeyi seçtin? Sen ne seçtin?
Kanka aynı şeyi seçebiliyor olsak.
Ha.
Kanka milattan önce kalmamışsın ya, sen nesin?
Tabii ki oğlum.
Tabii ki diyor reis.
E, boş ver ya.
Milattan önce kalma kuzen. Vay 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 senin o.
Ben buna biraz iyiyim bu karakteri.
Ya ben şarkı söylemeyi hiç sevmiyorum ama söyleyince de söylüyorum, anladın mı dostum?
Hiç sağ köşeye bakma.
Ben bir gün şarkı söylüyorum, tamam mı? Ta geldi dedi ki kulaklarım kanıyor, bir daha şarkı söyleme sen dedi. Haklı mı?
Aynen.
Haklı da.
Aynen lan demedim.
Ya deme.
Ölüyor ölüyor.
Oha. Çok yaşa reis de. Öyle bir
Öksürmedim ki. Öksürdüm.
geber o zaman. <laughs>
<laughs> Sakin.
Geber o zaman sensin. Sigma Metolo.
My boy, my boy, my boy, my boy.
Ya sana şarkı söyle diyen olmadı reis.
Tamam lan.
Tamam kardeş. Ya senin yüzünden buraya oynuyoruz bak, yenilik seni döveceğim ha.
Canım sıkılmasını bekledim.
Sen neden şimdi ben yok bunda çok iyiyim, yok ben bunu seviyorum.
Boş ver boş. Ben bu karakteri de
<laughs> Az önce demedim mi ben bu karakterle çok iyi oynuyorum diye.
Hayır lan ben de çok iyi oynayan dedim. Allah Allah. Neyse demedim.
Ya bak kayıt da var, sen eğer öyle değilse seni döverim ha.
Ya oh. Allah. O zaman
He?
karakter değişti.
Heh, tamam.
Heh. <laughs> Bakalım.
Tamam kardeşim.
Beni değişti lan. Bush. Bush go.
Arkadaşlar sadece bir şey göstereceğim ve benim ne demek istediğimi böylelikle anlayacaksınız.
Nasıl yani?
Yok bir şey, yok bir şey.
Ha.
Onlar şu an görüyor.
Ben de görüyorum pardon. Ben de görüyorum.
Ne görüyorum lan?
Karakteri daha demin gördüm.
<laughs> Allah.
Allah Allah.
Hadi la. Allah Allah. Emre Turan ne oluyor?
Sana ne? Seni hiç alakadar etmez.
Arkadaşım var. Benim arkadaşım var.
Kim lan o?
Sana ne?
<laughs>
<laughs> Lan oy dört kişi. Ya beş.
Kanka otistik misin sen?
<laughs> Beş kişi.
Beşli hesapla, beşli knockout oynuyoruz diyor bana. Aa dört kişi.
Öldü. Çok güzel.
Reis beş kişilik alanda nasıl ilk sen ölebiliyorsun?
Kanka iki kişi ölmüş. Üç kişi öldü.
Ama ilk sen öldün reis, sıkıntı o.
Boşver.
Boş ver.
İyileşti.
Geçiştirici.
<laughs> Ya Meto.
Ya şu şarkıyı ağzıma taktın Sigma Boy Sigma Boy diye.
Ne bu?
Ya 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 ya.
Öldü.
Oh la la Mike oh la la. Give me any work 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 work.
Peki.
Kanka sen yarın bizim eve gelsen kapı gıcırdaması olarak başlatalım işi. Kanka tipine bakınca korkuyorum. Sen niye öyle diyorsun şimdi? Sen geçiştirici.
Gel lan buraya.
Şu otistik arkadaşımız atlamıyor ki üstüne. Sana demiyorum. Heh tamam aferin. Sana demiyorum ha, üstüne aldım her şeyi.
Ama
Bu hadumu tahla. Vıs vıs vıstı. Alabola tahla. Kanka pahla.
Mehmet de var. Öldü.
Vıs vıs vıs.
Selamünaleyküm.
O Taha bir kişi öldürdü be. Gözlerim yaşardı. Bugünleri de mi görecektik?
Ay ay.
O ilk Taha ölmedi. Simülasyon hatası.
Ölüyorum, ölüyorum.
Sus lan.
Ölüyorum. Ne yapıyor? Ne? Lan beni nasıl görüyor? Ölüyorum. Yeah. Gel lan buraya. Ha. Adam öldü.
Helal lan Taha. Aferin lan.
Gel lan buraya.
Aferin lan.
Gel lan buraya.
Maşallah dediğim bir gün yaşamıyor be.
Harbi burada öldüm.
Bir daha öven ne olsun?
Ya oğlum bir tur daha var zaten.
M- maşallah diye.
Ya abi geldiler abi.
Ay pardon.
Oo! Maşallah dediğim bir gün yaşamıyor maşallah.
Maşallah.
Bir günün benden sağ oluyorum.
Maşallah maşallah.
Allahümme salli ala seyyidina.
Bak. Şaka. Tamam.
Yes! Sigma boy.
Sıkma boy sıkma. Ya taktım ağzıma bunu da.
E E E
Ee, <laughs> ee, ne yapacağız şimdi? Ya hadi hadi boş yapma hadi.
O. Hadi bir şey gelebilir. Ya.
Ah.
Gelse şaşardım.
Bende de bir tane var galiba. Bir dükkanda olması lazım.
Bekle kanka kanka bekle. Bak. Şurada kanka.
Ne?
Burada.
Ha. Bakalım var mı?
Kanka şey değil ki.
Ha. Var. Bu ne oğlum?
Ver. Karakter çıktı. Arkadaşlar bo çıkarttık. Bunu seç.
Bir tane daha. Bok.
Ver belki.
<laughs>
A- arkadaşlar sana hediye seçiyorum. Taha'ya göstermiyorum açtığım şeyi.
Ben de senin telefonu. Al. Lan senin telefonu.
Karakter!
Nasıl becerdin lan? Oha!
Arkadaşlar boyla koltuğu üst üste çıkarttık. Boyla koltuğu üst üste çıktı.
Oha kaç karakterim oldu lan?
İki karakter atladım. Aferin.
Aferin. Oha!
Arkadaşlar Dynamike da çıktı.
Sigma boy, Sigma boy.
İnanılmaz.
Sigma mes.
Daha çıkmaz ki.
Daha çıkmaz oğlum ya.
Yani çıkmasın bir zahmet.
Ver bakayım. Ver.
Al bekle.
Ver lan. Ver lan telefon.
Bir şey bak. Ya.
Bana ne?
Hadi hadi gir.
Ne? Bekle. Ama beş tane karakterim geldi.
<laughs> Sesi duydun mu?
Sigma boy, Sigma boy.
Sesi duydun mu?
Hayır. Ne ki?
Bağırma sesini.
Ne? Bir bağırma sesi duydum demeyin. Demeyin.
Joe.
Dynamike Bo.
Bu sende var mı? Rosa.
Var oğlum tabi. Hadi ya, ne yapıyorsan yap.
Tamam be. Allah Allah.
Döveceğim he. Şabalığa koydum mu?
Al başladık başladık.
Bok başladık.
Aynen. İlk benimki açıldı.
Ha. Ne oldu lan Nikolay? İlk benim kaçıldı, kudurma.
Kes.
İlk benim kaçıldı.
Uy.
Ağlama hadi oyna.
Hadi hadi. Kes lan.
Kes lan. Sigma boy Metehan olduğum için tabii ki de.
Gel lan buraya. Oğlum ne yapıyorsun lan?
E, futbol.
Adam mı var orada?
Evet.
Dur yardıma geldim.
Günaydın reis.
Yardıma geldim.
Sen gelene kadar maç bitti kankacığım.
<laughs> Oha.
Vallahi maç bitti.
Hayır oğlum.
Şunlar da ölsün. Aa, maç bitti. Kazandık.
Ne? Lan bir tane orada kal.
O da biziz işte.
<laughs> Şu son ekran. Açık mı şu? Kapalı mı hala?
Hazırıma bas hadi, senin bekliyorum. Millet oturdu, senin hazır vermeni bekliyor bu arada.
Oha.
İzleyen de yok da zaten.
My boy, my boy. Bak benim dörtleme.
Ya gel ku kutu al kanka, kutu kutu. Kutu al. Bak şunu öldüreceğiz şimdi.
Kutu kutu ben sana.
Düdüt düdüt.
Ben öldürdüm.
Sıra bunda.
Ben öldürdüm.
Helal olsun.
İyi bu karakterle bayılıyorum.
Bu. Kanka karakterin daha yeni dokuz kupa olduğu için olabilir mi? Ben bir Edgar'ı alayım, sana nefes aldırmazlar. Bir adım atamazsın o karakterle. Gel şuraya. Geç şuraya.
Lan ne be? Sahte adam koyma lan sen de. Sen öldün. Oğlum ölüyorum. Canım az.
Sona kaldı.
Canım az.
Sona kaldık.
Aman be.
Voy voy.
Boy boy boy. Baba boy boy.
Ezece bu bu.
Onu da ben öldüreyim ben hadi.
Şimdi ne? Oo.
Önde.
Lan ne oldu?
O elli bir elmasım olmuş.
My voice, my voice, my voice, boy,
Hadi aç. Altın mı çıktı? Altın altın yine. Yok altın değilmiş. Bekle, bir şey hesaplayacağım ben. bir, iki, üç, dört, dört.
Ücretsiz bir şey atacağım galiba.
Ha. Gel gir gir.
Ücretsiz yapacağım.
Hazır ol.
Tamam.
Hazır onlar.
Bekle.
Kanka onu aldım.
Hı?
Onu aldım kanka, bir şey değil.
Kanka oyun durdu. Heh, aç. Lan.
Şu Dynamite'ı mı yükseltsem? El Primo'ya şey biriktiriyorum çünkü bundan çıktı.
El Primo.
Hiper şarjı çıktı.
El Primo.
Na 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 na.
El Primo seç. Ne?
Görevim var.
Ne seçtim ya?
Ya da bakayım. Şunu da yapayım.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Tamam hadi hadi. Kanka sus da. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu kapatacağım.
Abi artık kapat.
Çünkü gerçekten bayağı uzun oldu.
Acaba şu an kaç dakika oldu?
Kanka şu an yirminci dakikaya girdi.
Kanka ben oyun okey, okey.
Kanka şuradaki kutuyu al. Kutu. Ben vurdum birazına. Kanka okey ne demek?
Yes.
Okey ne demek kanka?
Yüz
Kanka okey ne demek?
Evet demek kanka.
Hele şükür.
İngilizcesi de Z yes zaten.
Va One ne demek?
Oyunum durdu. Oyunum durdu. Var mı?
Ha.
Ülke.
Hayır kankacığım. One bir demek. One diyorum.
Bana yekte söyle İngilizce var. <laughs>
Anana huk nakabudan akbil.
O neydi? <laughs>
Heh. Gel bakalım küçük kız. Seni göremiyorum.
Bak.
Bu iş çok uzadı reis. Nu kaptımos. Ya internet gitti.
Benim de şu an.
Ah!
Ha. Lan internet.
Yeah, maçı ben kazandık.
Yeah, benim oyun durdu.
Sen dua et, ben kazan kazandırdım maçı bize.
<laughs> İnşallah. Videoyu kapatacağım. Uzun oldu.
Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldik artık.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Bekle Taha, şu şeyi de açalım. Aç, aç onları da. Bir şey gelecek ödül. Ver bana telefonu.
Şunları da açıp öyle.
Kapatıyoruz.
Aynen.
Çok mu? Çok uzun o.
Aynen çok uzun oldu.
Sabahtan beri oyun. Ne?
Bir tane star hediyesi, bir de bir tane bin altın verdi.
Kutu.
Star hediyesi açıyorum.
Hadi lan. Es efsane gelmez ben.
Efsanevi gelse çok güzel olur. Açılıyor.
Açılmıyor. Çok güzel.
Oğlum
Evet. Oyundan çık.
oyundan çıktık yanlışlıkla.
<laughs> Soy.
Sorry. Soru ne demek lan?
Ne?
Sorry.
Pardon.
Hayır özür dilerim abi.
Üzgün.
Salak.
<laughs> Kes.
Kes lan. Bırak o bırak.
Kes lan. Ne?
Arkadaşlar star hediyesi hala yüklenmedi.
<laughs> Olmaz oldu.
Sen niye çevrim dışısın Tares?
Yeter.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik artık. Like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Evet, açamıyorum.
Hadi bay bay, kendinize dikkat edin.
Bye.
<laughs> Marco.
<laughs>